Bu Xwedê Tayyip'e vereceğim.
Xwedê vermedi kona.
Vallahi ben ona vereceğim. Tayyip Erdoğan'a vereceğim.
Daha ekonomiyi bilmiyor, bir şey konuşuyor adam burada ya.
Vallahi ben kime oyun veriyorum biliyor musun? HDP'den de kimse gelmedi. Bu sene oy kullanmadığım için oyum kullanmadığım oyum Erdoğan'a gidiyor. Ben de Muharrem İnce'ye vereceğim.
HDP'den başka hiç kimseye vermeyeceğim. En büyük Selo Başkan Harbici.
Seçimle alakalı konuşayım biraz. Müslüman Kürtlere söylüyorum. Söyle amca.
Kılıçdaroğlu'nun seccadeye basmasını konuş.
Bine ew kurmancı goya xwe bide CHP. Bira ew düşmanê dînê xwe ye. Çima zanê? Çünkü lideri CHP û sistema CHP ya bênamûstiyê ye. Ê ku oya xwe bide ew bûne bîr ya vêga. Hate bêga bêjî AK Partî û vanê dijî bûne bîr. Ew jî ne tirakin. Ez ji wan jî nabêm tiştek. Ama tirakê mezin vanê dinê ne. CHP düşmanê dînê Müslüman e. Û Kürtlerin açık düşmanı MHP. Açık ne dibêje? CHP münafık e. Açık açık nabêje. Dibêj hevalê me me tê ve heta serê koşê te bi xwe re bibe tekma gêda kete. Wê HDP eynî wilo dav de. Siz dibêjim. HDP çi binê Kurman çima gerek oya xwe vê salê qulamîşî HDP nekin? Bira hiç qulamîş nekin. Bira hiç qulamîş nekin, bira nedine CHP. Bira bidin iyi pa. CHP bênamus e ji ber wê xalo.
Yani CHP koltuğa
Tamam, CHP düşmanı dini İslamê diye ez dibêjim.
Ya sen daha deneme yapmamışsın. Nerede bileceksin?
Deneme yapmamışsın. Ne haciz deneme ki xalo kaç xore lê birine.
Dernekeve ne karı deneme.
Ne İslamê dini İslamê ki karalamıştı ki CHP. Ki Öyle bira rûnenê Kur'an goş koltuğe rûnê rana be. Avane Müslümanê birayê me HDP'li jî Kurmancê me HDP'li bira ne CHP. Bira ne AK Parti'ye jî bira ne CHP jî. Bira vê salê tenê qulamiş nekin. Vê salê qulamiş nekin. Ez jî oy qulamiş nakim. Ez jî yok. Vallahi bira her iktidarê bira CHP re neçe. CHP dinin düşmanı olduğu için. Na açık açık Erdoğan babaya xwe teala serê kem neke û kem nake jî hatta İslam hakim ve hatta Erdoğan hebe izna Xwedê Teala em Müslüman ve baş min ama CHP were me pê girta. Bu kötünün kötüsüdür yani. Bu Erdoğan jî pîs e. Erdoğan jî pîs e. Evi CHP pîsê pîs e. Yani ne şu her dukun CHP ve AK Parti'ye lider olarak. Tam di bênamusê weka hevin le AK Parti dîsa jê baştir e. Daha qurê zilama, daha qurê Müslümanane û daha Müslüman vanê tev deyûzin, tev domuzin, tev Ermenî ne.
Peki Muharrem İnce?
Muharrem İnce serokê bênamûs e. Rabe daha dev kej mara. Rabe va genca avine genç zaq û şaxî tev rabinde Muharrem İnce. Zaq ama o ketiye CHP diye ne? Ketiye CHP. Tamam Kur'an ez oyağı Muharrem İnce. Nadma AK Parti jî, nadma HDP jî, nadma CHP.
Açık o Müslüman be oya xwe nade CHP.
Sadece AK Parti ile CHP ise kullanmayacağım. Selahattin Demirtaş tamam olabilir. Zilamekî qerase, kefam jırtı. Siyasetçi ki delale Selahattin Demirtaş. Le bak HDP bu adamı kullandı, bu adama yazık etti. Görev vega Çi bû ha? Çima çi alakası var? Ez heqiye bêjim ez ne kurmancım. Ez kurmancekî İshaqî me. Ez kurmancekî Müslüman. Kurmancekî Müslümanım ez.
Müslüman abi. Müslümanı ne? E o zaman bir deva.
Ben İşkur'da çalışıyordum. 4 ay çalıştım. 4 ayda sonra beni çıkardılar. Sebebi nedir yani?
Nedir?
Yetkililer bir el uzatsınlar, bir söylesinler sebebi nedir yani beni çıkardılar. Kimse ne bir şey demiyor ne filan ne bir.
Sebebini sizden duymak istiyorum.
4 ay çalıştım. 5. ay beni çıkardılar. Sebebi nedir? Ben o sebebi öğrenmek istiyorum. Sadece yetkilerden, İşkur'dan bir de milli eğitimden bilgi istiyorum. Sadece bu kadar.
Herhangi bir açıklama yapmadılar mı?
Açıklama hiç yok. Açıklama onlar da bilmiyorlar ne açıklaması yapıyorlar ne yapmıyorlar. Ama sadece çıkardılar beni. Ha bir hırsızlık varsa başım gözüm üstüne. Bir yanlışlık hareket varsa başım gözüm üstüne. Yani sebebi nedir çıkardılar beni? 9 nüfusa bakıyorum, kiracıyım. Sadece bir herkese bir sesleniyorum, bir de Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. Yani bir yetkili bunun üstüne bir otursunlar. Yani sebebi nedir beni çıkardılar yani. Şimdi ben işsizlikteyim. Şimdi dışarıdayım, çalışmıyorum. Kiracıyım. Bir yetkilerden bir bilgi almak istiyorum. Lütfen herkes bir de İşkur, bir de milli eğitim üstüne bir otursunlar. Bir de Cumhurbaşkanımıza sesleniyorum. O da bir üstüne otursunlar, bir sebebi araştırsınlar. Sebebi nedir? Hadi iyi akşamlar.
Bize iş lazımdır, bize birlik lazımdır, bize kardeşlik lazımdır. Birbirimizi eleştirmeden, birbirimizi incitmeden kardeşçe beraber yaşayalım. Bunun peşinde gidelim yani böyle milletin çıkarı için, şey için, biz menfaat için böyle birbirimizi şey satmayalım. Bu Ramazan ayı bol bol sevap yapın, bol bol hayır verin, bol bol millet fakirdir. Geçim çok zor olmuş. Birbirimize yardımcı olalım. Biz bunu istiyoruz yani. Başka ne yapacağız yani? Benim 10 tane dairem de olsa, bir dairem de olsa bir dairede yatacağım. Ben 10 dairede yatabilir miyim? İşte paylaşım bu olması lazım. Anladın? He.